Evet arkadaşlar, Yuki Enzo. Şimdi tek kişi, 90 kilo tek kişi dik rampa çıkışını test edeceğim. Çok dik bir rampamız var. 50 cc. Şu an 45 kilometre rampayı göstereyim. Evet, rampa çok dik. Şu an tek kişi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bırakıyorum. 45-50 kilometreydi. Evet, çift kişiyle çıktığı performansla neredeyse çıktı arkadaşlar. Sadece bir 5 kilometre daha güçlüydü. Ama rampa gösterdiğim gibi çok dik. Neredeyse yaklaşık %20 bir eğim var. Performans iyi. Dediğim gibi 50 cc'lerde genel çıkış bu. Revival'de bu baz alabilirsiniz. Revival'de belki 30 kilometrelere kadar düşebilir. Çift kişiyle. Kasa bunda ağır tabi. Ama dediğim gibi 50 cc'lerin genel olarak yokuş performansı bu arkadaşlar.